E, buyurun tanıyalım sizi.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ben Yusufcan Sarıyel. Ee, evet, sizinle burada olmak gerçekten bizim için gurur verici.
Yusufcan Sarıyer. Evet Yusuf. <laughs> Estağfurullah. Sağ olun.
İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz hocam.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Hocam ben de işim gereği sosyal medyada paylaşımlar yapıyorum.
Sen de mi fenomensin yoksa?
Evet, ben de sosyal medya fenomeniyim.
Ben de fenomen olmaya karar verdim bugün. <laughs>
<laughs> Hocam, biz zaten sizleri severek takip ediyoruz.
Beni de aranıza alın ama yani bu artık.
Tabii ki hocam.
Peki buyurun buyurun.
Hocam e, biz devamlı sosyal medyada paylaşımlar yapıyoruz. Ama yaptığımız paylaşımlardan sonra örnek veriyorum kolyem kopuyor. Diyorlar ki nazar. Evet. Ayağım taşa takılıyor diyorlar nazar. Ya şarjım bitiyor ona bari nazar demeyin. Hani her şeye nazara bağlıyorlar. Hani bu benim için değil e, birçok arkadaş için de aynı şekilde geçerlidir diye tahmin ediyorum.
Ailen, ailen de üzülüyor tabii değil mi yani?
Evet, evet, evet. Herkes bana diyor ki nazar, nazar, nazar. Ya yani her şeyi nazara bağlamak doğru mu?
Ama şimdi sen güler yüzlüsün, yandaki kardeşim. Gerçi içinizde güler yüzlü olmayan yok elhamdülillah. Hepiniz tertemiz yüzünüz var. E, size nazar değiyor olabilir yani. Nazardan sakınmak lazım yani.
O zaman
O zaman şöyle diyeceksiniz. Her işe başlarken maşallah deyin. Sizi beğenenler de maşallah, isminizi bir daha söyleyin.
Yusufcan Sarıyel.
Yusuf Can Sarıyer maşallah. Böyle bu kelimeyi çok çok kullanırsanız Allah korur inşallah. Hakikaten maşallah kelimesi bir paratoner gibidir yani. O kötü bakışları, enerjiyi toprağa akıtıyor. Çok çok kullanın yani.
O zaman hocam sizinle birlikte bir post paylaşalım, fotoğraf paylaşalım. Altına maşallah alayım, yorum olarak alayım herkese.
Tamam olur. Hay hay. Programdan sonra yaparız değil mi?
Tamam hocam.
Tamamdır.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah Allah sayınızı ve ama bütün e, medya fenomenlerinde şöyle bir ricam var. Bir büyüğünüz olarak, bir babanızın yaşındayım tabii ki. E, hepiniz sizler bu ülkenin temiz çocuklarısınız. Hepiniz öylesiniz ama bir şeyler paylaşırken arada bir peygamberimizin güzel sözlerini, Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti paylaşırsanız hem dua alırsınız hem de güzel olur yani inşallah. Daha çok seviniriz.